Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar okçuluk oyunun üçüncü bölümünü çekeceğim. Haydi bakalım başlayalım. Bismillah. Allah. Bunları yenebilir miyiz sizce arkadaşlarım? Vay. on beşinciye gel gelmiş ha. İyi iyi. Ha, en son ben bu ikili atan oku çok sevmiştim. Böyle ikili atıyordu. Çok güzeldi ama ama gerçekten sevdim yalnız. Ha. Çok güzel bak. Sen bana mı vurdun? Bana hiç kimse vuramaz. Hedefimiz bilmiyorum ne. Sıradaki ok yani. Sıradaki yay. Ben o kadar kişi öldürdüm. Hala kılıç ilerlemedi. Fark ettiniz mi? Şimdi ilerledi. Oha. Uf var ya. Daha demin bana H S vuruyordu bu. Sesi açalım değil mi arkadaşlar? Vay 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 vay. Hadi ya gelin lan buraya. Ezikler. Ezikler. Sizi gidi sizi. Siz tam bir eziksiniz. Ezik ezik. Ama ben ise proyum. Sizin gibi ezik değilim. Oha yendim lan direkt arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunlar yeni. Arkadaşlar reklam çok hemen hemen geliyor. Evet arkadaşlar geldim. on altıncı bölüme geçmiştik değil mi en son? Evet arkadaşlar on altıncı bölüm. Bakalım. Uf iyi vurdum. Uf iyi lan. Hadi. Hadi. Lan. Saklan. Ne oldu? Ne oldu? Ben iki tane vurdum ölsene. Du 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 du. Ha, gene arkadaşını vurdu. Abi bu okçular yemin ediyorum salak ya. Yemin billah ya. Ya abicim ölsene. Oo. Korumaya basmam lazım burada. Çünkü ölmem çok ıı, salak. Gene kendi arkadaşını vurdu. Daha dört canım var arkadaşlar. Oha dört canla win aldım lan. Helal olsun bana. Bana gerçekten helal. Arkadaşlar ben bugün var ya bu videoda o olsa gideceğim.
Budu. Uf arkadaşlar gördünüz mü? Adam tam bana vuruyordu. Korumaya açtım. Mal. Mal. Salaklar. Bu. İşte bu. İşte bu. Aldım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olun ya. Bak hiç abone olmuyoruz. Ben o kadar boşuna mı emek veriyorum? Hmm, koruma. Açamadım. Zaten vuramadı ki. Boşuna açmış olurdum. Allah. Boşuna açtım yani. Abi sen gene arkadaşını vurdun. Abi. Ay bu şey neymiş lan, beni çok güzel koruyor. Bu kalkan var ya. Ay bu başlık var ya bunlardaki arkadaşlar. O beni ne korudu lan. Var ya kafama hep vuruyorlardı, son anda kurtardı beni. Çıldırdım. Kill you. Allah. Oha. Çok kişi var. Ölürsün. Ölürsün. Ha, ölürsün. Allah. <laughs> Nasıl fake attım ama. Orada durdum ama. Adam bana vuramadı. Vuramaz tabii. Bana hiç kimse elini bile dokunamaz. Bir şey mi alsak ya? Bakalım bir sonra bak gidelim bakalım neler varmış. Neler neler neler. Şimdi ben size dediğim gibi ha altı yüzmüş ya. Neyse. altı yüzmüş. Hadi. Bu oyun yani hep bunlar geliyor artık galiba bu bölümde. Evet. Tahmin et yok, hayır yok. Ama en fazla bunlardan geliyor. Şu anda bir tanecik okçu geldi. İkincisi de geldi bak. Hadi be, kalkanı sonradan açtım. Lan. Gel lan buraya. Sen de gel lan. İşlemezsiniz oğlum bana. Ama işlediler. Olsun, on sekiz tane elmasım var. Hiçbir zaman yenilmem ben. Kirli. Geber. Allah. Allahu Ekber. Sen, sen bana mı vurdun? Sen, ya sen?
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Mallar. Korumaya açın diye hiçbir şey yapamadınız. Şimdi bir daha korumaya açacağım ve gene bir şey yapamayacaksınız. Ve yendim arkadaşlar. Son iki yüz kaldı. Son iki yüz kaldı. on dokuzuncu bölümdeyiz. Şu elli tane yiyeceği verelim. Hep bu da elli tane yiyecek mi ya? Ayı. Kiu. Ah tamam. Allah. Uf. O zaman. Evet. <laughs> Gene fake atıyorum adamlar arkadaşlar ya. Bak adam tam mızrağı atıyor ya. Son anda şey yapıyorum. Ya siz, siz mi beni öldürdünüz? Ya hiç güleceğim yoktu. Çünkü çok kolay istemez. Allah. Ama kolay giyip geçmeyin. Şimdi beni öldürürler sonra. Ne yapıyorum ben ya? Korumayı açmam lazım. Öleceğiz çünkü. Öl lan. Oğlum ya. Hadi bakalım. Ne oldu lan? Ne oldu? Ha? Oo. <laughs> Son anda vurdum arkadaşlar. Two. Al lan. Al sana. Allah ekber Allah. Budu. Bak şimdi bakın bak. Nasıl vuracağım ben bu adamı? Ok yağmuru. Koruma. Koruma aldım son anda ya. Ölüyorduk. Bakma. Arkadaşlar. Çok zor ya. Arkadaşlar bu bölüm çok zor ya. Nasıl geçeceğim? Lan oğlum direkt bana nasıl vurdun? Şimdi sana ok yağmuru geliyor. Al. Al. O bana oradan hiç vuramaz yalnız ha. Ben nasıl ölmedim? Of kafama vuruyordu. Allah. Lan iki tane vurdum. Daha ne yapayım? Ya. Bir dakika ben şunu bir halledeyim. Size o zamana kadar işim yok. Hmm, hadi hadi hadi. Hadi.
Lan. Budu. Sen gel buraya. Woohoo! Nasıl? Çok kolay lan. Keşke demeseydim. Ağlayın şimdi. Hadi bakalım. Ne oldu lan? Gevşekler. <laughs> İşte. Bıdık. Koruma. Al sana. Gelin lan buraya. Lan dur. Lan dur, bu oldu. Oh, şu bu, bu son ha. Bu son kesindir, son bu. Kesin sondur bu. Yok bunların ikisi sondur. Yok bunların üçü. Yok bunların dördü. Hayır oğlum, ne diyeceğim? Ne, di ne diyeceğimi şaşırdım. Lan oğlum ne zaman bitecek bu el? Oha. Ama gerçekten oha denecek. Oğlum. Oh. Arkadaşlar yoruldum lan. Arkadaşlarım hayırlı uğurlu olsun. Çünkü yeni bir tane ok aldım. Bu nasıl bir ok? Nasıl bir ok? Bu acı bu u. Ne bir şey geldi, dur. Yer değişmeden bir şey geldi. Ama hangisi? Bu mu? Bu mu? O, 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 oha. Aa, arkadaşlar yeni bir şey geldi. Arkadaşlar yeni bir şey geldi. Bu ne? Oha! Arkadaşlar yeni bir şey geldi. Şimdi görürsünüz oğlum siz. Benim sırt çantamda bir şey yok. Oku kullanmıyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siz de benim düşündüğümü düşünüyorsunuz. Nerede lan benim karakterim? Ben bunların üçü de zaten benim karakterimmiş. Vay, bu alevleniyor. Ya onu, onun bana ne gerek var? Onu almaya ne gerek var? Ben kendi okumla istediğimi yaparım. Bak şimdi, bak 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 yanacaklar. <laughs> Çok komik. Uf, ne vurdum yalnız lan. Öldü lan. <laughs> Ne oldu lan, vuramadım ezik. Allah. Arkadaşlar bir dakika geliyorum.
Evet arkadaşlar geldim. Hmm, daha demin şey yaptım, tuvaletim geldi. O yüzden tuvalete gittim. Ne yapalım yani, tuvaletin yani bir insan tuvalete gelir yani. Hadi ölün. Badık. <laughs> Ya bu korumayı açınca onlar bana vuramıyor ya. Çok oğlum. Yok hayır. Alamadık. Alamadık. Game over. Evet arkadaşlar öldük. Ne yapacağız şimdi? Marketten bir şeyler mi alsam, ne yapsam? Bakayım neler varmış. Oo, buradakiler çok pahalı. Oğlum bunlar değil, buradakiler ne lan? Ha bir dakika dur lan, oraya gel, oraya gel. Acil oraya gel. Acil acil. Sop. Sop ya arkadaşlar. Ben şey yapıyorum. Şu kitaba gelecektim. Ha, şuradan korumalara yine bakacaktım. Şuradan bin beş yüzü almayı tercih edeceğim. Bakın bunu alacağım. Bakın bu böyle önü kaplıyor bir tek. Neden önü kaplıyor? Bu neden dönüyor? Bu neden bir tek önü kaplıyor? Heh. üç bin yedi yüz. Yok abi yok. Bunu alamayız. Şu oklara bakalım. Seni deneyeyim. Oha. Oha. İki bir dakika çekil abi şuradan. Nasıl bok? Ya bu bir şey değil ki. Ama var ya, bir tanesini gördüğüm en güzeliydi. Sen nesin? Bak bu ikili ok atıyor, tamam mı? Bu? Bu bir şey değil. Bu? Oha. kırk yıldızda ben direkt Frebo alırım. Dondurucu ok. İkili buz atıyor. Oha sen nesin? Hayır. Ben bunu alacağım. Uuu. Evet arkadaşlarım, videomuz buraya kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.